Beni aşkın yaşatır. Canım var can içinde... Beni aşkın yaşatır. Canım var can içinde... Hala titriyor içim. Gözlerim kan içinde. Hala titriyor içim. Gözlerim kan içinde. Neredesin şimdi, nerde? Çare bulunmaz derde. Anılar orta yerde. Kalbim duman içinde. Ah kalbim duman içinde. Özledim deli gibi. Hasret sarar içimi. Özledim deli gibi. Hasret sarar içimi. Sen de sevmiştin beni. Evvel zaman içinde. Sen de sevmiştin beni. Evvel zaman içinde.